Bazı oyuncular vardır. Sadece bir bakışıyla sahneyi ele geçirir, tek bir cümleyle karakterin iç dünyasını ezberletir. İşte Aras Bulut İynemli tam olarak öyle biri. Ama bu sadece oyunculuk değil. Bu başka bir şey. Bu adam bir karaktere girdiğinde o karakterden çıkamıyorsun. Mete'yi de Yamaç'ı da Atatürk'ü de oynadı. Ama hiçbirini birbirine benzetmedi. Her rolü kendi ruhuyla var etti. Peki nasıl oluyor da bu kadar genç yaşta bu kadar etkileyici oluyor? Sadece yetenek mi? Yoksa işin içinde çok daha fazlası mı var? Gel, birlikte bakalım. Aras bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da doğuyor. Ama öyle torpilli geldi diyeceğiniz bir hayat değil bu. Evet, ailesinde sanatla ilgilenen insanlar var ama o sessiz sessiz kendi yolunu çiziyor. Abisi tiyatrocu, ablası sunucu ama o, mühendislik okuyor. Hem de öyle sıradan bir okulda değil, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde, uçak mühendisliği. Evet, yanlış duymadın, adamın zeka seviyesi bir kere başka bir seviyede. Ama yetenek öyle bir şey ki, tiyatro kulübüne bir giriyorsun, sonra setten sete koşuyorsun. Aras'ın ekranlara ilk ciddi adımı Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisindeki Mete karakteriyle oluyor. O dönemde dizi zaten Türkiye'nin en çok izlenen yapımlarından biri. Ama Aras'ın bu kadar genç yaşta, bu kadar oturaklı bir karakteri bu kadar derin oynaması bence sektördeki herkesin dikkatini çekiyor. Sessiz, efendi bir karakter ama içinde fırtınalar kopuyor. Ve Aras bunu bakışıyla bile anlatabiliyor. İzleyenler de zaten o bakışa tutuluyor. Gerçekten de orada bu çocuk bir yerlere gelecek dedik hepimiz. Bence Aras'ı asıl yıldız yapan iki proje var. İlki İçeride, ikincisi Çukur. İçeride'deki polis karakteri, Sarp. Hani hem suçun içinde hem vicdanı var ya, işte Aras o gri alanı öyle bir oynuyor ki izleyici de onunla birlikte gelgit yaşıyor. Ve sonra Çukur geliyor. Türkiye'de sokak dizisi furyasının zirveye ulaştığı dizi. Yamaç Koçovalı karakteri, aslında kırılgan bir lider. Aras o karakterin hem psikolojisini hem karizmasını sırtlıyor. Bence o rol, Aras'ın kendini ispatladığı rol. Ben başrolüm ve bu hikaye beni taşımaz, ben hikayeyi taşırım dediği iş. Ve gelelim belki de kariyerinin en anlamlı rollerinden birine, Atatürk. Aras Bulut İynemli bu projeye hazırlanırken aylarca çalışıyor. Sadece makyajla benzemeye çalışmak değil mesele. Ses tonu, duruş, hatta bakışlar. Gerçekten bir sorumluluk hissediyor ve bunu da seyirciye geçiriyor. İzlerken sadece Aras'ı değil, Atatürk'ü hissediyorsun. Bu da onun ne kadar karaktere giren, işini ciddiye alan biri olduğunu gösteriyor. Bence bu projeyle sadece oyunculuğunu değil, vizyonunu da bir kez daha ortaya koydu. Şimdi bu kadar projeye rağmen hala mütevazı kalmak kolay iş değil. Röportajlarında hep sakin, setlerde hep saygılı. Öyle ben oldum havaları yok. İzleyici bunu hissediyor zaten. Samimi, sahici ve işini aşkla yapıyor. Ayrıca sosyal medya kullanımı bile dozunda. Her yerde değil ama gerektiği yerde tam da olması gerektiği gibi. İşte bu yüzden bu kadar seviliyor. Oyunculuğu kadar kişiliği de ön planda.
Şimdi gelelim benim en sevdiğim kısma. Bu adam daha neler yapabilir? Açık konuşayım, Aras Bulut İynemli'nin sınırları yok gibi. Dramada zaten usta. Ama ben onu bir psikolojik gerilim dizisinde görmek isterim. Hani böyle karakterin ne zaman patlayacağını bilemediğimiz, sessiz ve içten içe çatlayan bir rol. Aras gerginliği izleyiciyi yaat. Gerçekten yaşatır. Bir diğer hayalim de açıkçası sinema tarafında. Bağımsız bir festival filminde görsek mesela? Sessiz ama derin karakterleri, iç yolculukları anlatan bir iş. O rolün altını oyar, karakteri baştan yaratır. Gerçekten sanatla iç içe işler de yapabileceğini düşünüyorum. Komedi olur mu derseniz? Belki alışık değiliz ama çok iyi bir kara komedi karakteri çıkarabilir. Çünkü o kadar mimik kontrolü, o kadar ritim duygusu var ki. Dozunda bir espriyle seyirciyi bir sahnede güldürüp diğer sahnede ağlatabilir. Bu da her oyuncunun harcı değil. Yani kısacası, ben Aras'ı sadece büyük prodüksiyonlarda değil, küçük ama vurucu projelerde de görmek isterim. Belki kendi yazdığı, yönettiği bir iş. Bu çocukta o potansiyel var. Şimdi bir şey diyeceğim. Türk dizilerinde o kadar tekrar eden hikayeler var ki. Aşk, ihanet, zengin fakir çatışması, mafya romantizmi, hep aynı şeyler dönüp duruyor. Ama bazen bir oyuncu çıkıyor ve senaryonun bile önüne geçiyor. İşte Aras tam olarak bunu yaptı. Mesela Çukur, konusu ne kadar klişe olursa olsun, Aras'ın o karaktere verdiği duygu, o içsel çatışmalar, Yamaç'ın gözlerinde sürekli bir hesaplaşma hali vardı. Senaryoyu bir yere kadar taşırsın ama karakterin inandırıcılığı seyirciyi orada tutar. Ve bu çocuk bunu her rolünde yapıyor. Bugün birçok dizi neden tutmuyor biliyor musun? Çünkü izleyici artık sadece dram yetmiyor, bir derinlik arıyor. Aras gibi oyuncular işte bunu verebiliyor. O yüzden ben açık konuşayım. Artık Aras'ı her sezon dizisinde görmek istemiyorum. Daha seçici, daha farklı işler yapmalı. Yani Aras bir gün Netflix'te uluslararası bir projede karşımıza çıkarsa şaşırmam. Ya da festival filmlerinde, Cannes'ta Kırmızı Halı'da. Çünkü yetenek orada duruyor. Ama sektörde ona o alanı tanımak gerekiyor. yüz altmış dakikalık bölümlerle, iki sezonda tüketilen karakterlerle yazık oluyor bu adamlara. Oyunculuk sadece ağlamak, bağırmak değil. Sustukça içine işleyen, izleyiciyi düşündüren roller lazım artık bize. Ve Aras gibi oyuncular, bu değişimin başını çekebilecek kapasitede. Aras Bulut İynemli sadece iyi bir oyuncu değil, bence bu ülkenin oyunculuk çıtasını yukarı çeken adamlardan biri. Her rolün hakkını veriyor, kendini tekrar etmiyor ve hep başka bir şey deniyor. Bu da onu izlemeyi sürekli heyecanlı hale getiriyor.
Ama iş sadece onda da bitmiyor. Sektörde bu kadar yetenekli bir adamı doğru kullanmalı. Ona alan açmalı, zaman tanımalı. Belki yurt dışına açıldığı projeler olur, belki kendi hikayesini anlatır bir gün. Ama ne yaparsa yapsın, biz onu izlemeye devam ederiz. Çünkü bu hikaye daha bitmedi. Eğer sen de Aras'ı seviyorsan, onu hangi rolde görmek isterdin aşağıya yorum yaz. Bu tarz videoların devamı gelsin diyorsan da abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.